Ee, yani aslında şuradan başlayabiliriz galiba. iki bin yirmi e, Türkiye'si birçok açıdan çelişkilerin çok daha görünür olduğu bir e, ülke manzarası verdi bize. Pandemi bu süreci daha da hızlandırdı. Zaten Türkiye e, iki bin on altı rejim krizinden bu yana çelişkileri sürekli üzerinde taşıyan bir ülkeydi. Bu politik çelişkiler, ekonomik çelişkiler üst üste gelmişti. Bütün bunlarla birlikte pandemi, işsizlik, eşitsizlik, açsızlık, yoksulluk bunları çok daha görünür hale getirdi. Ve iktidar da bütün bu karşılaştığı iç krizlerini, hem blok içi krizlerini hem de iktidar olarak karşılaştığı krizleri aşmak için yine bildiğimiz biçimde e, siyasal alanı daraltmayı tercih etti. Hatta üstüne üstlük siyasal alanı daraltma faaliyetlerine de e, pandemiyi bir fırsat olarak görerek devam etti. E, bugün geldiğimiz yerde hem siyasal alanı daraltmayı devam ediyor iki bin yirmi bitmeden, hem de e, yine pandemiyi e, gerekçe göstererek sosyokültürel alana müdahalelerini de sürdürüyor. Dolayısıyla hem dünyada hem Türkiye'de e, eşitlik talebine, kamucu hizmetlere, laiklik ihtiyacına çok daha dört elle sarılmamız gerektiğini gösteren gelişmelerle dolu bir yıl oldu. Şimdi e, bir süredir özellikle de e, iktidar bloğunun içindeki krizler ve buna ek olarak e, ekonomik alanda yaşadıkları türbülans nedeniyle e, tabii dış politikada da Biden'ın Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlığının kesinleşmesinin de etkisiyle bir reform söylemi e, sürüyor. Ancak tabii e, bu rejim tipinin e, anladığımız anlamıyla, yani demokratik reformlar e, çerçevesinde bir adım atması imkansız. E, aksi takdirde zaten bu rejim e, çöker, ayakta duramaz. Bunu kendileri de biliyorlar. Fakat e, reform söylemi etrafında bir siyasi hat e, kurmak zorunda hissediyorlar. Bu e, birkaç nedenden kaynaklanıyor. Birincisi, iktidar bloğunun etrafındaki sermaye fraksiyonlarıyla olan uzlaşmayı devam ettirmek zorundalar. E, bir yandan da kendilerinden uzaklaşan bir seçmen kitlesine reform kanalıyla belki değil ama reform vaadinin sonuçlarından yola çıkarak e, ayakta durduklarını ve hala Türkiye'yi yönetebileceklerini göstermek istiyorlar. Bu tabii e, Bir yandan baktığınızda iktidarın kapasitesi açısından imkansız bir durum. Bir defa sermaye fraksiyonları arasındaki çatışma, çelişki, ekonomik krizle birlikte daha görünür bir hale geldi. Ama onun daha ötesinde sermaye ile emek arasındaki çelişki çok daha görünür bir hale geldi. Özellikle işsizlik şu anda bir baskı altında tutuluyor. İşte işten çıkarma yasağı vesaire üzerinden. Ama iki bin yirmi bir yılında biz gerçek işsizlik rakamlarını göreceğiz ve bu sanırım oransal olarak çalışan nüfusun yüzde otuzuna denk düşecek bir korkunç rakam. Bunun hem sosyal hem ekonomik hem politik sonuçları olabileceğini öngörebiliriz. Aynı zamanda kepenk kapatan esnafı, yaşam koşulları iyice zorlaşan sabit ücretli kesimleri de buna dahil etmemiz lazım. Yani işsizler artı ücretli emek artı küçük esnafın yaşadığı çok ciddi bir ekonomik problemle karşı karşıyayız. Bu madalyonun bir tarafı. Diğer tarafında ise e, özellikle işte iktidar bloğunun kendisini genişletememesinden kaynaklanan kendi çekirdek e, militan İslamcı kadrosuna üst üste ödüller verdiği ya da üst üste ona e, mükafatlar verdiği diyebileceğimiz bir sistem sürüyor. Bu da kültürel ve sosyal alanın iyice daraltılması anlamına geliyor. Biz e, hep beraber işte halk sağlığı vesaire adına en önemli adımların atılmadığı e, ama işte e, hafta sonu marketlerde içki yasaklamasından tutun da işte insanların evlerde toplanmasının önüne geçmeye kadar devam eden bir gerici kuşatmanın yoğunlaştığını görüyoruz. Bu aslında e, iki bin yirmi bir için bir işaret. Yani iki bin yirmi birde bir yandan reform, demokrasi, özgürlük diyen ama diğer taraftan da kendi İslamcı ajandasını toplumun geneline kabul ettirmek için çeşitli bahanelere sarılan e, bir e, iktidar taktiği var. E, Avrupa Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri ile olan flört ya da işte yeni sayfa açma vesaire vaatlerinin de bu alanı etkileyebilmesi, yani bu alanda bir özgürleşme yaratması ya da bu alandaki kuşatmayı hafifletmesi gibi bir ihtimal de söz konusu işin açıkçası. O yüzden e, bu söylemlerle karşı karşıya olduğumuzda bunun daha çok sermaye e, kanadını rahatlatacak e, reform vaatleriyle sınırlı olduğunu bilmek gerekiyor.
Düzen muhalefeti aslında iki bin yirmi birde bir e, erken seçim bekliyor genel itibariyle. Bunu ana muhalefetten e, muhalefet bloğuna yeni katılan partilere kadar genişletmemiz mümkün. Dolayısıyla iki bin yirmi bir yılı muhalefetin dizilimi açısından çok e, turnusol kağıdı işlevi görecek. Yani gerçekten e, A K P, M H P bloğu ve karşısında bir düzen muhalefeti cephesi mi oluşacak? Yoksa bir üçüncü e, cephe, bir sağ cephe, e, işte Akşener, Gelecek Partisi, Deva Partisi ve Saadet'i içine alan bir üçüncü cephe mi olacak? Bunu biz e, iki bin yirmi bir içerisinde göreceğiz. E, bir defa şunu söylemek gerekiyor. Yani e, muhalefetin, bugünkü muhalefetin içerisinde A K P'ye baştan itibaren e, karşı çıkan ve onun ajandasını gören, e, dolayısıyla toplumsal muhalefetle siyasal alanı birleştirmeye çalışan insanların söylediklerine değil, restorasyon vaat edenlere karşı bir e, teveccüh ve alkış söz konusu. Bunu kendini muhalif olarak tanımlayan medya kuruluşlarından tutun da e, işte e, sıradan insanların hayatına bir şekilde müdahale eden kanaat teknisyenlerine kadar e, genişletmemiz mümkün. Bu tabii e, bir defa şunu söylüyor. Yani A K P M H P bloğunun kurduğu rejim e, yapısının yanında e, bunu tamamen belki yıkmak değil ama restore etmek. Yani sivriliklerini törpülemek, belki parlamenter rejime e, geri dönmek ki o parlamenter rejimden anladıkları da büyük ölçüde aslında yürütmenin ön planda olduğu bir e, biçim. Yani tam anlamıyla demokratik ve e, özgürlükçü bir şey olmadığı da çok açık. Ama ötesinde e, bu iktidarın İslamcı ve neoliberal karakterini es geçen, dolayısıyla e, piyasadaki aktörleri küstürmemek ve aynı zamanda da tırnak içinde muhafazakar seçmen olarak kodlanan e, kitleye de hoş görünmek üzerinden bir siyasi strateji yürütüyor. Bu iki bin yirmi bir yılında özellikle ana muhalefet partisinin A K P'den kopan partilerle daha yakın işbirliği içerisinde görünme eğilimini e, hızlandırabilir. Yani biz daha çok birbirlerine temas eden ya da birbirlerine alan açan, burada asıl alan açanın C H P olduğunu söylemek lazım. Yani C H P aslında hem İYİ Parti'ye bir alan açtı hem de Gelecek ve Deva'ya bir alan açıyor. Daha önce Saadet'e de açmıştı. Bu Türkiye'nin sağcılaşması dediğimiz, yani yaklaşık on iki Eylül bin dokuz yüz seksenden bu yana devam eden sürecin e, bu sefer A K P M H P karşıtlığı üzerinden yeniden ısıtılması manasına geliyor maalesef.
Şimdi tabii e, bir defa düzen dışı muhalefeti tamamen tasfiye etmek ve onu e, sessiz hale getirmek üzerine bir strateji iktidar tarafından e, Haziran direnişlerinden bu yana sürüyor. Yani ya, bu rejim kendi ceberrut halini iddia edildikleri gibi son beş yılda değil, on iki Eylül iki bin on referandumundan itibaren açık bir biçimde gösterdi ki öncesi içinde ben onlarca düzenlemeyi kanıt olarak sunabilirim. Her neyse ama sonuç itibariyle şunu söyleyebiliriz. Ee, sol sosyalist düzen dışı muhalefet açısından hani baskı dediğimiz şeyin e, böyle işte yeni bir şey olmadığı gerçekliğiyle yüz yüze. E, hatta şunu da söyleyebiliriz. Türkiye'deki düzen dışı muhalefetin tek problemi iktidar kanadından gelen baskılar da değil. Aynı zamanda e, düzen muhalefetinin de sol sosyalist talepleri görünür kılmaktan uzak tutan bir söylemi de e, söz konusu maalesef. Şimdi bir defa önümüzde çok net, somut bir e, siyasal ajanda var. O somut ajandayı ortaya koyalım. Yani Türkiye'yi İslamcı, faşist bir e, kıskaçtan kurtarmak gerekiyor. Bu kıskaçtan kurtarılması ilk görev e, ve bunun için de mümkün olduğu kadar e, mücadeleyi genişleten, toplum içerisindeki örgütlenme kapasitesini arttıran siyasi stratejiyi e, kurmak gerekiyor. Bu belki zaman zaman işte sandık ve benzeri süreçlerde muhalefet, düzen muhalefetinin içinde erimeden ama kendi talepleri ve kendi siyasal söylemiyle A K P M H P rejimine muhalefet etmeyi sürdürmek demek ama aynı zamanda da düzen muhalefetinin restorasyoncu eğilimlerine karşı da direnebilmek. Yani e, A K P, M H P ve diğerleri ne aynı potaya koymamak gerektiği konusunda sol sosyalist siyasetin bir e, öngörüsü olmalı ama e, bir tarafa üç eleştiri getirirken diğerine de bir eleştiri e, borcu olduğunu da hatırlamalı. Daha pratik zeminde konuşursak, e, Türkiye'de bir kitlesel sol siyaset ihtiyacının e, daha önceki yıllardan çok daha net bir biçimde e, insanların önünde bir arayış olarak karşımıza çıktığını söyleyebiliriz. Özellikle de e, iki tarafında, yani hem düzen e, muhalefetinin, düzen içi muhalefetin hem de iktidarın e, özellikle toplumunda bu ağır ekonomik kriz ve rejim krizinden ve aynı zamanda da e, İslamcı kuşatmadan şikayetçi kitlelere hiçbir şey söyleyememesi, onlara bir çıkış yolu gösterememesi, sadece e, bir işte Anayasal değişiklik talebi etrafındaki üç beş maddede e, şey göster, reçete göstermesi sol sol sosyalist siyaset açısından şunu gösterebiliyor ki kitlelerle bağ kurabilmenin e, önünde yeni bir imkan var. Bu imkanı büyütebilmenin de tabii ki en önemli yanı toplumsal muhalefetin e, dinamizmiyle siyasal aklı birleştirebilmek. Ve e, önümüzdeki süreç içerisinde de bunu e, toplumsal örgütlenme özelinde bu kadar bireyleşmiş ve yabancılaşmış ama öfkeli kitleye ulaşabilecek e, tabandan gelen ve bizim de daha önceden bildiğimiz pratiklerimizi yeni gündeme uyarlayabilmek. Çok önemli bir soru. Bunun üzerinde düşünürken bir defa e, hani Türk milliyetçiliğinin çeşitli formlarının, çeşitli biçimlerinin sadece düzen içi e, iktidar kanadında değil, düzen içi muhalefetin de bir yerinde etkili olduğunu biliyoruz. Yani e, bugün işte Davutoğlu'nda e, başka şekilde, Akşener'de başka şekilde ifadesini vuran e, Türk milliyetçiliğinin ön kabulü, kabulleriyle ilgili bir mesele var. Ama iktidar kanadında bu İslamcılıkla e, Türk milliyetçiliğinin yeni sentezi diyebileceğimiz şey e, zaman zaman çok e, A K P'nin kendi genlerinde de olmayan ya da olmadığını düşündüğümüz e, ırkçı şovenist damarla da birleşebiliyor. Ve e, A K P siyaseten buna mahkum olduğu için de buradaki a, a, angajmana, buradaki işte yapılan şeylere de ses çıkaramıyor ya da e, ses çıkarmak istemiyor. İşte Türkiye'de ilk defa bir ana muhalefet partisi başkanı bir mafya e, lideri tarafından tehdit edildi. Yani şimdi ve o mafya liderini arka çıkan da iktidarın küçük ortağı idi. E, ve bütün bunlar da Türk milliyetçiliği kisvesi adı altında yapıldı. Dolayısıyla orada çok e, alttan alta kaynayan e, ve rahatlıkla toplumdaki muhalif tüm kitleler üzerine böyle saldırmaya hazır bir potansiyel kaynıyor. Onu görüyoruz. E, şimdi öbür taraf açısından konuştuğumuzda Kürt siyasi hareketinin Türkiye toplumsal muhalefetindeki yeriyle ilgili mesele e, özellikle Suriye iç savaşından bu yana e, çok ciddi bir eksen kayması yarattı. Yani e, Türkiye'de Kürt siyasetinin ana gündemi Türkiye'deki demokratik siyasetin yeniden kurulması meselesinden çok e, Orta Doğu denklemi içerisinde Kürt ulusal kimliğinin inşası ve siyasi bir sonuç elde edilmesi stratejisine bağlandı. Dolayısıyla evet, yani bugün çok ağır bir baskı altında olan Kürt siyasi hareketinden söz ediyoruz. İşte belediyelerine kayyum atandığı, eş başkanların içeride tutulduğu vesaire. Ama dikkat ederseniz hani Kürt siyasi hareketi Türkiye'nin genel gündeminde bir demokrasi ittifakının parçası olmasının olma iddiasının ötesinde bir iddia ortaya koyamıyor. Bunun arka planında da işte aslında bölge ve Türkiye okumasının, özellikle de iki bin on beş iki bin on altı sonrasında çözüm süreci ve onun sonrasındaki süreçte bölge ve Türkiye okumasının aslında e, hiç de siyaseten e, öngören bir okumu olmadığı sonucu ortaya çıkıyor. E, ve üstüne üstlük de daralan ya da kitle olarak daralan değil ama siyasi kadro ve strateji açısından daralan Kürt siyasetinin de Türkiye'nin sol sosyalist kesimlerinin mücadele pratikleriyle ortaklaşması da gün geçtikçe zorlaşıyor. Böyle de bir gerçek e, söz konusu. Dolayısıyla e, yani Kürt siyaseti ve Türk milliyetçiliği arasındaki ana gerilimin böyle bir kimlikler gerilimine dönüp iktidarı, iktidar kanadını ya da Türkiye'deki faşizan eğilimleri güçlendirilmesine engel olmanın yolu da e, laiklik ve sınıf mücadelesi üzerinden bir siyasi hattı somutlamaktan geçiyor.